Of, burada da yok. Yok ki işte, yok. Anne, takkemi bulamıyorum.
Buradayım ve buradayım.
Beni mi çağırdın oğlum?
Takkemi bulamıyorum.
Ne yapayım?
Keko, şu takkeyi bir dene istersen. Aa, bu babanın takkesiymiş. O yüzden sana biraz bol geldi. Keko, bugün de takke takmadan gitsen olmaz mı oğlum?
Hayır anne, hayır işte. Takkemi takmadan gitmeyeceğim.
Oyna. Ağlama hadi oyna.
Tamam Keko. Şimdi hep beraber arayıp onu bulacağız. Kızım, hadi sen de bak sağa sola. Kızım söylenme de o katlanmış seccadenin içine bak. Dolabın altına filan da bak hadi. Burada da yok.
Şurada olabilir mi?
Kızım bir de diğer odaya bak.
Of ya! Anne burada da yok.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Sen de bir şey yapmasan olmaz değil mi? Vay seni yaramaz. Demek sen aldın. Anne! Keko'nun takkesini buldum.
Ya sen geri zekalı mısın?
Face it, you're never going to get my power.
Do I look like I need your power?
Yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım.